Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Görkem Brawl ve bugün yeni bir seriye başlıyoruz. En iyi Brawl Stars TikTok videolarının ilk videosuyla karşınızdayım. YBJ, Larin ve Batuhan'ın videosunda çıktığım videoyla başlayacağız. Ondan sonra en iyi Brawl Stars TikTok videolarını izlemeye başlayacağım. Hazırsanız başlıyorum. Evet, öncelikle Larin'in YouTube kanalındayım ve bizim videomuza geçiyoruz hemen.
Olmayacağını biliyorum ama
yine de gönlüm gitmeye razı gelmedi.
Evet. Seliman 48 F'in videosu ve beni davet ediyor. Ben de daveti reddediyorum. <laughs> Bu şekilde komik bir video ve her yerde bu çıkıyor arkadaşlar.
Bayağı iyi görüntü değil miydi?
Olmayacağını biliyorum ama
yine de gönlüm gitmeye razı gelmedi.
Reddedildi, evet.
Reddedildi, evet. Aynen, bu şarkı her yere gidiyor. Evet, Batuhan'ın videosundayız.
Davet reddedildi. Görkem Brawl. Davet reddedildi. Aa.
No.
Aga be.
Evet, 3 tane YouTuber'ın videosunda çıktım. Şimdi komik Brawl Stars, yeni Brawl Stars TikTok videolarına devam edeceğim.
Suçsa gidip karakola teslim olacağım.
<laughs> Git kanka. Ama
o hareket geliyor.
Dosya kapanır.
Yeah. Lollipop Leon.
Kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Vallahi arkadaşlar, bu videoyu beğenip aşağıdan kanala abone olursanız size de Leon çıksın.
Ben burada her gün seni beklerim.
<laughs>
Biliyorum bu işler aceleye gelmez bu kadar.
Olmam için bir prensesle evlenmeme gerek yok.
Ümit desene bağlamış.
Babam zaten kral.
Oo, baba da bul arkadaşlar. Ve Piper. Piper'la böyle oynayanları aşağıda yorumlar kısmına yazıyoruz arkadaşlar.
Çıktığı her kızı yatağa atma hayali kuran erkekler. Zamanı gelince baba olacaksınız.
Evet.
Kızınızı yataklarda topladığınız zaman namus kavramını işte o zaman anlayacaksınız.
Vay. Yürü baba.
Mutsuzum, çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım, tarifi çok zor. Çıkmaz bir
Oğlum bu şarkılardan ben telif yemeyecek miyim chat? Arkadaşlar bu şarkılardan telif yiyecekmişim gibi hissediyorum ama olsun.
Sanki çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor.
Sor.
Abi bu çok iyi olmuş bence. Nita ve Bull, Spike, kesinlikle Spike ve Mortis birebir. Hakan Pro geliyor. Hakan Pro Leon'la geldi. Mambo Italiano.
Bak, aldatanı aldatmaktan bir zevk alabilirsin.
Evet.
Ama seveni aldatıyorsan çok ağır karaktersizsin. Kusura bakma.
Oh, karaktersiz.
Ya da bak sen bilirsin.
Canım ya, virüs maskeni hangi yüzüne takacaksın?
Acun.
İstersen seni oylamayalım, sen taklitlerini yap.
Yo niye?
Yo niye?
Oylayın oylayın. Hiç fark etmez, evet ya da hayır. Hayat yarışı zaten. Hayat yarışı zaten.
Çocuğa bak lan.
Aslında ben değişmedim. Sen sadece beni eskisi gibi kullanamıyordun ve bunun adını değişti koydun. Sizin gibi insanlar birbirini kullandıkları kadar seviyor. Umarım kendi menfaatlerinizde boğulursunuz.
Vay be. Yürü be. At şimdi, at şekeri.
Kalkı öğrenirsin. Öğrendiğinde yaptığın ilk şey ellerini bırakmak olur.
Ya bak, aşk maşk demeyin bana ya. Boş işler bunlar oğlum ya. Ya bırak aşk maşk moruk. Hayat boş, pompala coş ya.
Ya şimdi YBJ öyle olmuyor kardeşim ya. Kankam benim, öyle olmuyor işte. Aşk gerçektir. Yapma öyle. Öyle şeyler söylemeyin. Evet, Gene'i izliyoruz. Bunu biz de yapalım arkadaşlar. Canlı yayında D-Live'da bunu mutlaka yapmamız lazım. Gerçekten harika olmuş. Bu da harika. Piper.
Selamun aleyküm.
Bull'dan kaçarken Piper ordusu geliyor ve <laughs> Bull kaçıyor bu sefer.
Kablam, pow, zap, sizzle.
Hadi söylüyoruz. Kablam.
Kablam, pow, zap, sizzle. Go, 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 go. Let's go, come on, zip, zip.
Yeah. Evet arkadaşlar, Larin'in kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi yeni bir Brawl Stars TikTok videosuna geçiyoruz. Şimdi kendi TikTok sayfamdayım arkadaşlar ve size gerçekten izletmek istediğim harika bir video var. DLive canlı yayında dostluk maçı yaparken ULTRASONDAJCI Jacky ile öyle bir kaçtım ki rakiplerden. Bunu mutlaka izlemeniz lazım. Evet, hazır mıyız? ULTRASONDAJCI Jacky ile rakiplerden kaçarken. Piper'dan kaçıyorum. Alttan B bastırıyor. Sol aşağıdan ve sol üstten Piper geldi. Hepsinden kaçıyorum. İnanılmaz bir video bence. Bu video hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka yorumlara yazın. İnanılmaz. Ve bir beğeni hak ettiğimi düşünüyorum. Evet, like'a basalım. Evet, kaçmaya devam ediyorum. Arada bir de Rico geliyor. Rico'dan da kaçıyorum. Size süper bir video izleteceğim. Jean yanına çağırıyor ve aksesuarla yolluyor.
Brock, Shelly geldi. Çalıdan çıkan Shelly en tehlikeli karakter ama Brock orada aksesuarını kullanıyor ve inanılmaz şekil bir hareket yapıyor. Ve Mortis Piper'a gerçekten aşık olduğu için onun mermi almasını istemedi. <laughs> Ya düşünsenize oyunu böyle oynadığımızı. What the fuck, Jackie geliyor. Ama El Primo'dan kral hareket.
Let's do this.
Oğlum herkes 15.000 kupada. Ben de 15.000 kupadayım. 15.200'lerdeyim. Evet, harika bir B oynanış izliyoruz şimdi. O Leon'un mermisinden öyle bir kaçtı ki. Of diyorum. Evet, bir gücü var. Max'i de indirdi. İyi izleyin. Efsane kaleci Crow. Bence oyundaki savaş topundaki kaleci seçilebilecek en iyi karakter Crow. Evet, Piper'la böyle oynayan arkadaşlarınızı bekliyorum yorumlara. Piper'la ben telefonda çok güzel oynuyorum ama bilgisayarda aynı şeyleri söyleyemem. Mermisi yoktu galiba. Yoksa basması lazımdı. Bir trick shot geldi ama top geri döndü. İnanamıyorum. İlk defa böyle bir şey gördüm. Crow. 2, 1. Wake up! İşte bu. Bunu çok beğendim. Yani müziğin girişi falan filan, kalp yapışı harika olmuş gerçekten.
Hello motherfucker.
Oha, çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi ama <laughs> Leon gitti. Bu arada arkadaşlar, Carl gerçekten çok güçlü bir karakter. Çok iyiydi.
Чё? Зачем?
Crow'lar kapışıyor. Ulti gelecek.
На тебе печеньку.
Ulti geldi. Aksesuar kullanıldı ve bitti. <laughs> Oha, Dynamike tek ultiyle herkesi yok etti.
Oo. Evet, bunu izliyoruz arkadaşlar. Brawl Stars TikTok videolarımızın sonuna geldik. İlk bölümünü umarım beğenmişsinizdir. Ve 8 bit gitti. Bakalım yetişebilecek mi? Yetişemedi arkadaşlar. Ama yeniden doğdu. Şimdi kurtulabilecek mi? Oraya bomba düştü. Tekrar geri gitti. İnanılmaz. <laughs> Evet, umarım TikTok videolarımızın ilk videosunu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.